Benim beton tutar. <laughs> Evet.
Bir tane bayan vardı altında. Allah işte kurtardı bayanı. Kendi dışarıya attı. Arkadaki arabanın içinde bebekler vardı. Yani kötü ya. Çok kötü bir olay yaşandı.
Siz olayın e, bu sizlere gittiği zaman Evet.
Arabanın içinde.
Kamyonete takılınca düşmesi engellendi. O tarafta bir yaşam alanı oluştu. Bayağı.
Abi neyini çekiyorsun? Biraz kenardan çek. Şöyle biraz geriden çek.
Yapılırsa böyle olur. Ne olacak?
Sayın Başkanım, bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Gecekondu mantığıyla bu iş yapılırsa ancak bu kadar olur. Yani yolun üstüne yapılmış bir bina. Artı yolu kapatıp yani
Başka bir zaman saksı bile düşse oradan geçen vatandaşın kafasına düştü.
he, yani bırakın Şenol'un dediği gibi saksı bile düşse vatandaşın kafasına düşecek. Şurada kadının bir tanesini kadının bir tanesini kurtulması sebep Şenol'un arabaya denk gelmiş, öyle kurtulmuş.
Evet. Önümüzden zaten arabaların önünden çıktı gitti zaten.
Adam yola ev yapmış yani. Arkadaşlar son anda kurtuldu. İki dakika önde. Yani bir, bir dakika.
Peki bu kentsel dönüşüm hakkında ne düşünüyorsunuz?
E, kent, kentsel dönüşüm, kentsel dönüşüm iki bin üçten bu yana kentsel dönüşüm var ama hala göremedik yani kentsel dönüşümü. Binalar yıkılıyor olduğu yere. Yani şeyler yıkılıyor. Hala biz kentsel dönüşüm göreceğiz. Herhalde bu gece biz göremeyeceğiz bu kentsel dönüşümü.
Rant rant şuraya bak rant.
İki gün önce dere, dereler taştı burada. Oraları gene su bastı. Ayamama Deresi taştığında otuz yedi tane vatandaş öldü. Hatırlıyorsunuz. Burası dere yatağının üzerine yapılan bir inşaat. Gene dere yatağının üzerine yapılan spor sahasının tribünleri var. Mantık bu. Ne söyleyeceğim?
Teşekkür.
Arabanın içinde bebekler çıktı yani. Kötü ya. Çok kötü bir olay yaşandı.
Siz olayın e, bu e, şeylerin düştüğü zaman inşaatın, evet, arabanın içerisindeydiniz.
Arabanın içindeydim beyefendi. Evet. Evet. Kendimizi nasıl dışarıya attık bilmiyoruz yani.
Benim kamyonete takıldı. Eğer takılmasaydı bayan ölürdü.
Kamyonet olmasaydı zaten arabaların üstüne düşecekti.
Bayan ölürdü. Kamyonete takılınca düşmesi engellendi. O tarafta bir yaşam alanı oluştu. Bayan bir bayan çıktı gitti hemen. Yoksa yani kamyonet olmasaydı çok kişi ölürdü giderdi.
Kadın böyle canını zor kurtardı ya. Bir kadın böyle on, çok kötü oldu ya. Büyük ya. Allah korusun, başka bir şey yok.
Arkadaşım biri iki saniye nerede? Burada. İki, sa iki saniye önce kurtulmuş.
Sadece şurayı çekseniz yeter zaten yani. Yolun üstünde ya.
Arkadaş mı?
Yok, buradaydı biraz önce. Bu arkadaş. İki saniye önce geçtim diyor. İki saniye önce.
Pardon, ben bir geçeyim bunu.
Sana mı? Onun şarjı yok. Onda telefon.
Tabii ki olabilir. Hepimizin başına gelebilecek bir olay da. En azından olayın nasıl olduğunu bir o anı anlatabilirsin.
Kopuyordum, kaçtım kenara işte o kadar. Komşu, kopuyorum.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Benim arkadaşlar bereket yani yukarıda çocuklar atlamışlar aşağı. Çocuklara söyledim hemen terk edin orayı. Bereket atlamışlar.
Sayın Başkanım geçmiş olsun.
Sağ olun. Vatandaşlara geçmiş olsun. Allah kurtardı onları. Bir kadının biri son anda kurtarmış. Araba üzerine çökünce kadın altından kaçmış. Yani vatandaşa reva gördükleri olay bu. Yolun üstüne yapılan bir inşaat ve incecik çubuklarla yapılan incecik çubuklarla yapılan bir iskele. Normalde de vatandaş zaten normalde de burada suyun altından suyun üzerine yürüyerek geçiyordu. E bu da kentsel dönüşüm adına yapılmış bir inşaat. Bir tarafta iç içe, iç içe binalar, iç içe daireler, bir tarafta da özel lüks konutlar. Rahat, ferah, geniş, vatandaşa rahat iç içe geçmiş binalar, kibrit kutusu gibi binalar ama Zengine daha ferah, daha güzel binalar. Yani
Peki yolun üzerine kurulmasına ne diyorsunuz başkanım?
yolun üzerine kurulmasına bunu söyledik, mecliste de dile getirdik. Bu yolun üstündedir dedik. Şimdi bunu yolun üstüne yapabiliyorsun. Öbür taraftan vatandaş inşaat yapmaya kalktığı zaman geri çek diyorsun. Şimdi vatandaşla yandaşa yapılan muamelenin açık seçik bir örneği bu. Bir tarafta vatandaş, bir tarafta yandaş. Bu kabul edilecek bir şey değil. Allah korusun. Burada bir insan ölseydi, yani araba maddi hasarlar var. O kadının altında kalsaydı kim verecek bunun hesabını?
Teşekkür ederim. Sayın Başkan geçmiş olsun önce. Ne gözetlediniz, ne demek istersiniz?
Görüyorsunuz ki yolun ortasına inşaat yapılmış. Yani bu kentsel dönüşümle ilgili övünüyorlar. Maalesef hem yereldeki yetkililer hem de genel merkez, yani başbakanlık tarafından da övünen tek şey e, kentsel dönüşümdür. Maalesef sol tarafımıza baktığınızda yeşil alanla ilgili bir dairenin bir trilyona satıldığını ama vatandaşın ise vatandaş zor durumda olduğunu, Allah korudu yani vatandaşımızı. Bir insan burada bir can verseydi ne olurdu? Bunun hesabını kim verecek yani? Yani kentsel sürekli dile getirdim. İnşaat caddesinin, caddenin ortasında yapılmış maalesef. Bunun hesabını kim verecek? Ne şekilde verecekler bilmiyorum. Ee, dolayısıyla e, Allah yardım etti ki bu insanlarımıza bir şey olmadı. Umarım bu da bir işaretti yetkililer hakkında. İnşallah bunu göz önünde bulundurup bu tür şeylerden vazgeçerler. Yani bu yapmış oldukları hatalardan dolayı.
Zeytinburnu'nun kaderi mi bu? Çarpık yapılaşmadan bir çarpık yapılaşmaya geçmek.
Yok. Kaderiyle ilgisi yok. Yani maalesef on beş seneden beri e, burayı yöneten yetkililer bunu bilmiyorlar mı? Kentsel dönüşümle ilgisi yok. Yani iyi iş yaparsan iyi olur. Kötü iş yaparsan bu şekilde olur. Amaçları rant sağlamak yani yandaşlarına, başka bir şey değil. Yani burayı yapan, projesini yapan sol tarafımızda gördüğünüz şekilde herhangi bir şey olmuyor da sağ tarafımızda neden olmuyor?
Bu, bunun sebebi de yandaşlarına rant sağlamaktır. Başka bir şey değil.
Geçmiş olsun. Nasıl oldu olay? Olay nasıl oldu?
Fırtına, fırtına oldu. Birden şey üstümüze geldi.
Aynada bir şey var mı?
Öndeki arabalar düştü.
Şey,
Öndeki arabalar düşünce bir bayan kurtuldu. Hani bu öbür arabalara yaşam boşluğu vermiş oldu. Anlatabildim mi demek istediğimi? Bütün olduğu gibi o pane bunun üstüne düştü. Bu tuttu onu. Yoksa altındaki bayan da kesin kez ölürdü. Hani böyle bir sadakamız vardı.
Geçmiş olsun.
Yıllardan beri başkalarına beş metre geri çektiriyorlar. Kendi yaptıklarını binaya değil geri çekmiyorlar geri. Hep aklımda bu. Ben de bu bölgede oturuyorum. Ondan sonra oradan bir saç düşse insanın kafasına rahatlıkla bundan sonra bu sorunlar yaşanacak yani.
sağ kapı.
Ya şuradaki şuradaki inşaata bakar mısın?
Ayna.
Orada dükkan olacak. Buradaki perdeciler oraya taşınacak. Söylem o. E orası, orası mağaza olduğu zaman oradaki mağazanın girişi çıkışı, arabanın girişi çıkışı, insanların girişi çıkışı nasıl olacak?
O, o arabaya vurunca oldu.
Yolun ortasına zaten kurmuşsun. E bir, bir beş metrede öyle şey yapsın.
Yazmıyor. Trafik kazası.
Yol kalmayacak ama karşı tarafa bak.
Buna ben arabaya vurdum ya, araba durup kaçın geldi böyle.
Karşı tarafta tam farklı, çok farklı bir uygulama.
Trafik kazası. Karışmam diyor. Bana bak.
İyi de ama ben ondan ona vurdum.
Ondan dolayı o trafik kazası. Ne kavga yolun sorun mıydı? Araba mesela
Şimdi biz bir Ayamama Deresi faciası yaşadık. Ayamama Deresi taştı. otuz yedi tane canımız orada öldü. Allah rahmet eylesin diyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Şurada bu rüzgarla yıkılan inşa, yıkılan inşaatın e, iskelesinin altında bu araba olmasaydı, o kadın ölseydi bunun sorumlusu kim olacaktı? Nerede burada yetkililer, bu işle sorumlu belediyedeki yetkililer, bu işe müdahale etmesi gereken insanlar? Kim verecekti? Arkadaşların maddi hasarları var. Maddi hasarı karşılarsın bir şekilde. İki gün önce yağmur yağdı, orada dereler taştı. Bu inşaat derenin kenarına yapılmış bir inşaattır. Ayamaması Deresi taştığında hatırlarsanız Başbakanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız çıktı televizyonlara dedi ki derenin kenarına inşaatlar yapılmayacak. Olanlar da yıkılacak, ıslah edecek gibi şeyler söylediler. Ama bizim maalesef o dönemde bizim buradaki inşaat başlamıştı. Real İstanbul diye bir firmanın yaptığı inşaat derenin, Çırpıcı Deresi'nin üzerine yapılmış bir inşaattır. Şimdi bir taraftan orada yaşanmış bir facia var. Burada da derenin kenarına kurulmuş inşaat var. Top sahasının, top sahasının tribünleri derenin üzerine yapılmış durumda. Şimdi bu rüzgarla bu iskele yıkılıyorsa gerisini siz düşünün. Allah milletin yardımcısı olsun.
Tamam.
Buradaki yapının, buradaki yapıların, inşaatların, binaların rahatlığına bakın.
Bir de ki burada inşaatın, vatandaşa verilmesi düşünülen inşaatın sıkışıklığına bak. Dar, iç içe geçmiş binalar. Kibrit kutusunu üst üste dizmiş gibi yapılmış binalar. Ama bir de bakın karşıya. Orada kimler oturacak? Ama burada Sümer Mahallesi'nde işçi, memur, emeklisi vatandaşın oturacağı söyleniyor. Bunlara da reva görülen, onlara da reva görülen durum bu.